Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, tarihler 12 Kasım Cuma akşamını gösterirken elbette TETSİAD üye buluşmaları devam ediyor. Bu kez TETSİAD üye buluşmaları efendim Denizli'de gerçekleştirildi ve Denizli'de Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu TETSİAD ailesine ve değerli sektör mensuplarına ev sahipliği yaptı. Önce bu güzel ev sahipliğinden dolayı değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii Davillo'nun katkıları ile bu röportajı gerçekleştirdiğimizi de dile getiriyoruz ama ben soruma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sayın Başkanım, kötü komşu insanı mal sahibi edermiş, <laughs> mal sahibi olduk.
Hayır, doğru söylüyorsunuz ama mal sahibi zaten TETSİAD'tı. Evet. Mal sahibi zaten TETSİAD ve sektör olduğu için sadece bazen insan yol arkadaşını değiştirebilir. Bu sefer yol arkadaşını değiştirdi. TETSİAD'dan önce bu fuarın sahibi ev tekstili sektörüdür. Evet. Perdecisiyle, döşemelikçisiyle, havlucusuyla, nevresimcisiyle, komple aksesuarcısıyla beraber ve sektör fuarına tabii bir yapı gerekiyor. Bu yapıda TETSİAD, Türkiye Ev Tekstili Sanayicileri İş İnsanları Derneği ve derneğimiz TETSİAD bu sene bazı zorunluluklar nedeniyle partnerini değiştirerek gene güçlü bir şekilde fuarına devam ediyor. Umarım yeni partnerimizle TETSİAD Derneğimiz önümüzdeki sene fuarları, bundan sonraki fuarları sektörümüz için çok daha efektif bir halde gerçekleştirecektir. Bugüne kadar şikayet ettiğimiz bazı konuları çözebilme gayreti içinde olacaklardır diye umuyorum. İnşallah sektör için hayırlı uğurlu olur. Biraz önce siz de bahsettiniz aslında söze girerken bugün burada Türkiye'mizin birçok ev tekstili sanayicisi, Denizli ev tekstillerimizin dışında Bursa'dan, İzmir'den, İstanbul'dan arkadaşlarımız da vardı. Onlara Tek tek teşekkür ediyoruz bizimle beraber oldukları için. İbrahim Burkay Başkanımız da buradaydı. İşte zaten TETSİAD Yönetim Kurulumuz var. Bu arada bizim biliyorsunuz TETSİAD Yönetim Kurulu'nda Başkan Yardımcısı İbrahim Uzunoğlu Denizli'den. Sonra 3 tane de arkadaşımız var. Seyit Berber, Murat Tosunoğlu ve Cüneyt Demirkan. Bu güzel geceyi sağ olsun onlar organize ettiler. Onlar bizi bir araya getirdiler. Ben de burada misafir gibiyim onların yanında. Arkadaşlarımızın ve tüm misafirlerimizin katılım için teşekkür ediyorum kendilerine. Şöyle, bu toplantılar İstanbul'da yapılan, Bursa'da yapılan, Denizli'de yapılan toplantıların manası biraz önce en başta söylediğim gibi sektörün birlik ve beraberlik içinde olduğunun bir işaretidir. Fuarın sahibi sektördür. Sektörün çatı kuruluşu TETSİAD'tır. İnşallah bu sene de TETSİAD Mayıs ayında fuarını gerçekleştirecek. Bizler de o fuarda hem firma olarak hem de Deniz İhracatçılar Birliği olarak yerimizi alacağız.
Fuarlarda tarih çok önemlidir. Sektör temsilcilerimiz tarihi çok önemserler. Tarih 17 ve 21 Mayıs 2022 olarak belirlendi.
Evet.
Fuar takvimine de bu şekilde girdi. Tarih konusunda sizin düşünceleriniz neler?
Ben bundan önceki dönem 3 sene TETSİAD yönetiminde görev yaptım. O zaman için fikirlerimi paylaşmıştım ama son sene Ramazan dolayısıyla biliyorsunuz Nisan'a gelmişti. Tekrar çok uzun yıllardır aynı yani Mayıs'ta yapılıyordu fuarımız. Bu pandeminin verdiği arayla tekrar aynı tarihe çekmek mümkün oldu açıkçası. O nedenle herkesin alışkın olduğu bir tarihte, herkesin bildiği aynı yerde, yani İstanbul Fuar Merkezi'nde aynı bu fuarın yapılacak olması sektör için devamlılık açısından önemli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
İnşallah önümüzde gümbür gümbür bir fuar olacak. Bekliyoruz.
İnşallah. Zaten çünkü hepimiz özledik birbirimizi ve fuarları. Yeni yeni açılan, mesela geri dönen bazı fuarlar var. Onlarda görüyoruz insanların fuar ilgisini. Evet, belki katılımcı sayıları pandemi dolayısıyla biraz düşük fakat inanın alıcı sayısı daha fazla.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli sektör mensupları, Davillo Perdese'nin katkıları ile TETSİAD üye buluşması toplantısından kareler sizlere sunmaya devam ediyoruz.